Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bir ödeme kanıtı videosu eklemek istedik. Daha önce tanıttığımız A D B T C sitesi vardı. E, A D B T C. E, bunu kullanıyoruz. Uzun zamandır kullanıyoruz. Ödemeleri de gayet güzel yapan bir siteydi. Bayağıdır da ödeme kanıtı eklememiştik. Bunun sebebi ben, e, bu sitede reklam yapıyorum. Hani kazandıklarımı burada reklama değerlendiriyordum. Fakat dün, e, dedim ki hani bir kanıt koy-, koyalım bari. Bir çekim yapalım dedik. Ödememiz de hemen geldi. Görüyorsunuz Fasıtap'a on dört bin üç yüz kırk dört, e, dün tarihli çekim istedik. Bakın burada da, e, ödememiz Fasıtap'a geldi. iki saat evvel geldi. Yaklaşık bu site zaten bir gün içinde yapıyor ödemeyi. Hemen anlık yapmıyor. Ama uzun zamandır da yapıyor. Bu siteyi şöyle kısaca bilmeyen için söyleyeyim. Şuradan Surf Ö D kısmı, e, Surf A D S kısmından çıkan reklamları tıklıyoruz. Hepsi bu. E, bir reklam izlemeye yirmi dört satoshi, kırk satoshi, elli satoshi ve bu şekilde başlıyor. E, izledikçe aşağı doğru küçük reklamlar da var. üç buçuk dört satoshilere kadar düşüyor. Ama gün içinde sürekli kontrol ederseniz sürekli reklam göreceksiniz bu sitede. Yani bin satoshi falan toplanıyor günde. Çok da vakit almadan. Güzel tarafı da şu. Reklama bastınız. Hani diğer sitelerde şu süre geçerken şuradaki süresi, e, ilerlerken başka bir yere bakamıyorsunuz. Ya bunda öyle bir sıkıntı yok. Kendi işinizi görün. Başka yerlere bakın. O süre işlemeye devam ediyor. Yani sizi yoran bir site değil. O yüzden gayet de kullanışlı. Tavsiye ediyoruz. Hani değerlendirmek isterseniz hem sitenin tanıtım linkini, e, hem de referans linkini, daha doğrusu tanıtım videosunu, daha önce çektiğim tanıtım videosunun linkini hem de giriş kayıt referans linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Değerlendirin arkadaşlar. Dediğim gibi ödeme yapan, e, oldukça da başarılı bir site. Çok da uzatmaya gerek yok. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.